Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Şimdi birkaç gündür her gün birkaç sefer video çekmeye çalışıyorum. Ama nedense her zaman videom 10. dakikada 11. dakikada kopuyor. Yani bir türlü kayıt çekemedim ve her defasında da beklettim ve durdum. İnşallah şimdi kayıt yani çekebilirim, bunu çekebilirim. Biraz enerjiler belki de sıkıntılıdır diye şöyle defne yapraklarımı da yaktım. Kartlarımın enerjilerini de temizledim. İnşallah bu sefer bir bakım gerçekleştirip sizlere ışık tutması için inşallah yükleyebilirim. Haydi bakalım. Evrenin ve sistemin yardımıyla doğru kanaldan doğru rehberliği sunabilmek adına siz değerli yoldaşlarım için aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili hangi süreçlerde ve hangi durumlarda bir bakalım bakalım. Boğaz çakrası, 3. çakra, 5. çakra, 3. çakra, topluluk, çağların şifacısı, değer kapısı. Haydi bakalım. Deste mesajıma hemen bakalım. Deste mesajımda 4. çakra. Yani boğaz çakrası, mide çakrası, ne bileyim kalp çakrası. Burada aslında kendi blokajlarını, kendine yaptığı blokajların hepsini durdurduğunu, kalbi, duyguları, konuşması, izah etmesi, bazı şeyleri hazmetme durumu, bunlarla alakalı aranızdaki üçüncü durumlar, üçüncü yani sıkıntılı bir durumun içerisindeki olan şeyleri şifalandırmak veya sizinle birlikte bir eğlence, bir doğum günü, bir kutlamayla birlikte bir nişan, bir düğün, yani ya da kendi arasındaki bir eğlence içerisine girdiğinden bahsetse de sizin ilişkinizle ilgili artık farkındalığa vardığını, bazı şeyleri düşünüp konuşup bir üst seviyeye çıktığını, bir uyanışa girdiğini, kalbine doğru döndüğünü ve bazı durumları hazmetmeye çalıştığını ya da sizin hazmetmeye çalışmanızı beklemeyi ve bununla birlikte de artık sizinle bir kutlama gerçekleştirip şifalanmak istediğini, çünkü sen benim için değerlisin dedi. Devam et bakalım. Beni dinleyen arkadaşımın kalbindeki kişi. İki tane geldi. Bakar mısınız? Mutluluk ve aşk.
Aziz, engel, dağ ve fareler. Şöyle söyledi ve affet. Evet, sizi değerli olan seni ben terk edip önümüze engeller koyup üçüncü durumları, üçüncü kişileri, fareler, çevredeki olumsuz etkilerle ilgili ben belki seni terk ettim, hayatıma başka birini dahil ettim, araya üçüncü kişileri veya üçüncü durumları soktum. Ve ben bilgili, aslında daha olgun kararlar almak isterken burada birazcık daha böyle düşüncelerimi olgunca hareket ettirmedim. Evet, şimdi kalben senden özür diliyorum. Ben farkındalığına vardım. Gerçek mutluluk, gerçek beni yukarıya çıkartan, benim mutlu eden mevzuların sen olduğunu ve gerçek aşka kalbimi ele geçirmesine izin verdiğimi, bu kadar aşıkken bu kadar da acı veren yoğun bir gerçek duygunun olduğunu ve bununla ilgili yaptığım yanlış tercihler, yaptığım, aramıza soktuğum engeller, bizi çevredeki olumsuz etkiler, tartışmalarla veya uyuşmazlıklarla bizi fikir çerçevesi için, fikir ayrılığına düşürdüğüm için özür dilerim, kalben özür dilerim, beni affeder misin dedi. Pişmanlık duygusu çok fazla yüksek olduğunu ve burada uğradığı haksızlık, uğrattığı haksızlıklardan dolayı da sizin onu affetmenizi istiyormuş kendisi. Peki, güzel söyledin, aşığım dedin, kalbime geri döndüm dedin. Şimdi kalbimi iyileştiriyorum, gerçek mutluluğum sensin ama aramızda engeller var dedin. Peki devam et. Beni dinleyen arkadaşıma ne söyleyeceksin başka? Kendinle alakalı, ilişkinizle, durumlarla ilgili ne söyleyeceksin? Vazgeçmek, tabiyet, mucrumiyet, havadis ve hakikat dedi. Burada da ihtiras ve aşk verdi. Şevhet, derin duygu. Benim sana karşı beslediğim çok büyük bir derin duygular var. Yani nasıl söyleyeyim? Sana karşı duramadığım, tutkularımı ele geçiren, aşkı kalbimi ele geçiren bir durum içerisindeyim. Evet, ben burada kendime çok fazla kızıyorum. Kendimle çok fazla yüzleştim. Ben aslında seninle konuşup bazı şeyleri belki onarabilirdim. Ya da konuşmalarımda agresif olmayabilirdim. Burada anlaşabilirdik. Ve artık sen beni istemiyorsun. Ben bunun farkındayım. Belki de ben burada seni artık istemiyorum ya da biz bu ilişkiyi, ben bu ilişkiyi istemiyorum, artık bitsin durumuna doğru, konumuna doğru İlerledim, vazgeçtim. Savaşmak, mücadele etmek yerine vazgeçtim ve kendi yolumu seçtim. Evet, şu anda bu yaptığım durumdan dolayı kendime çok kızıyorum. Suçluluk hissediyorum ve pişmanım. Zaten affetmekle birlikte araya üçüncü kişileri soktuğu için de üzüntü duyduğunu söyledi bana. Pişman olduğunu söyledi. Saplantılı olarak belki de bir duruma veya bir kişiye doğru gittim. Belki benim bağımlılıklarım vardı, bağlıydım. Ama bu bağlılıklardan da kopmak istiyorum. Belki burada babaydım ya da korumam gereken ya da sorumluluğu üstüme alabileceğim bazı durumlar vardı. Ben o yüzden burada suçluluk hissediyorum, kendime kızıyorum ama saplantılı bir şekilde belki de burada o engelleri tekrar yeniden aramızdan kaldırıp seninle bir irtibat kurmak, bir haberleşmek içerisine girmek istiyorum. Çünkü seni merak ediyorum ya da kendime kızıyorum dedi. Hakikatlerle yüzleşmek, iç hesaplaşmak. Şimdi artık dedi ki değerli olan sana bu kadar değer verirken araya üçüncü durumu veya anlaşmazlık, fikir ayrılığına düştüğümüz durumları ben senin ya da ilişkimizin tam merkezine koydum. İşte ben şimdi bu gerçeklerle uyanışa giriyorum demişti ya. Şimdi gerçeklerle yüzleştiğim bir duruma girdim. Bir işin aslını ve esasını, aslında gerçek durumu sana izah etmek istiyorum dedi. Hemen şuradan şimdi ara ara kontrol edeceğim videomu. Bir dakika, hemen bir daha bir kontrolümü yapayım. Allah'ım şu anda çekiyor, inşallah da <laughs> böyle devam eder. Bunu yüklerim inşallah. Hadi bakalım devam et. Beni dinleyen değerli yoldaşımın kalbindeki kişi. Söyle bakalım bana. Bu kadar pişmansın, farkındalığımı yükselttim dedin. Ne yaptın peki? Suçun neydi? Tilki. Dağ verdi. Senin suçun neydi? Ebrahat verdi. Süpürge verdi. Hepsini de ters verdi. Bir hangisini? Yok, hepsini ters vermiş. Evet. Bedesi bir düz verdi. Peki. Deste mesajım ne oldu dediğimde çok da güzel aydınlattın. Evet, ben aslında toy bir enerjideydim. Toyluk enerjisi, yani özgüven eksikliği ya da burada işte özgürlüğüne düşkün, kısıtlanmaya gelemeyen, işte karşı cinslere karşı da biraz böyle bir tutkuları onu ele geçiren bir flörtöz yapısının olduğundan bahsetti. Evet, benim aslında bizim ilişkimizde bitmesine sebep ya da benim yanlış kararları vermem bu durumdaki, yani kişiliğim benim buydu. Böyle uçarı kaçaraydım. Ama şu anda Şöyle pardon, bir de baba figürü verdi. Aynı şekilde Aziz'in altına tekrar otorite kurmak, belki sizin hakimiyetinizi üzerine almak ya da böyle üçüncü kişilerle alakalı durumları, işte burada sanki işte benim amacım var, benim orada otoritem var, ben orada bir babayım ya da işte ben orada olgun bir şekilde bak ben kısıtlanmaya gelemiyorum, lütfen bana böyle nankörlük, kincilik vesaire gibi bir durum yapma. İşte kötü sözler, aksilikler, burada kendisi kısıtlandıkça size agresif, pervasızca konuşmuş olabilir. Burası da huzursuzluk getirmiş size ve burada çiftlerin arasında, yani sizlerin arasında kötüye giden kavgalar veya anlaşmazlıklar olarak birbirinizi hayatınızdan süpürdüğünüzü veya temizlediğinizden bahsediyor. İşte bu ondan sonra da engelleri yapıştırmış, bunu söyledi. Evet, ben aslında burada boyun eğdim. Belki de sen burada belki feryat ettin. Ya da şu anda belki ben bağımlılıklarımdan, bağlı olduğum yerden belki kurtulmayı istiyordum ama sen belki bunu görmüyordun. Suçlamak, anlatabiliyor muyum? Bunları yaşatmış size. O yüzden belki bu duruma geldik dedi. Şimdi kıskançlık, entrika, şüphe, kötü planlar, kendisi sizin arkanızdan hilekarlık yaptığı durum veya dönemlerin içerisine girdiğinden bahsetti. Ama işte bundan dolayı biz bitirdik ve lütfen beni affet dedi. Aranızdaki durum buymuş. Peki sen böyle yaptın. Benim değerli yoldaşım ne yaptı? Benim değerli yoldaşım da suç buluyor musun? Beni dinleyen değerli arkadaşım, suç var mı? Ektiklerini biçmek dedi. Hasat vakti dedi. İkilemde kalmak, karar vermek, erillik dedi. Güneş, kuşlar dedi ve maske dedi. Evet, sizde şöyle biliyor. Çevredeki olumsuz etkiler. İşte kendisi zaten söylemişti. Ben sana değer verirken çevremizdeki olumsuz etkileri tekrar hayatımıza ben aldım. Şimdi işte bu aldığı için ya da çevredeki insanlar ya da koşullar, kişilerle ilgili sizin aranızda anlaşmazlıklar, sizde güven problemi eksildikçe siz aslında burada merkezde erilleşmeye başlamışsınız. Daha böyle baskı kurmaya, daha hakimiyetlik göstermeye. Burada işte siz üzüldükçe, canınız yandıkça onun üstünde hani dişil nedir? Duygularıyla hareket eden, tabii ki de mantığını da kullanan ama burada tamamen o duyguları unutup tam anlamıyla bir savaşa giren bir konum oldunuz. Diyor ki sendeki bulduğum suç, artık burada dengeyi bulamadın. Sen eril veya dişil dengesi, işte var ya da yok dengesi, ya öbür taraf ya ben dengesi, evli ise evinden çıkmasını istemek, boşanmasını istemek veya işte yani her şeyin önünde olmayı belki de istediğiniz sizi burada suçluyor. Beni çok zorladın, birdenbire kesimini kestin veya benim kesim kesmeme Sebebiyet verdin. Bir çok kılıç gibi keskindin sen. Çok nettin. Ve burada tamam gidiyorsan git yuvana, gidiyorsan git evine. Çok keskin kararlar alarak bana ikilemlerde bırakmadan, doğru kararları vermeye sebebiyet vermeden çok keskindin. Çok nişan istedin, düğün istedin, resmileştirmek istedin veya benim üzerimde çok eril enerji hakimiyeti kurmaya çalıştın dedi. Veya bana bir şey bırakmadın. Bu ilişkinin dümenine sen geçmeye çalıştın dedi. Ve bana burada bazı yerlerde işte bunu tekrar toparlamaya çalışmış olsan da toparlayamadın. İki uç, bir ileri bir geri. Ne ileri gidebildin ne geri gelebildin. Hep burada sahte durumlarla ilgili bana aslında gerçeği görmedin, görmemezlikten geldin veya bir şey yapmadıysam da olanı olduğu gibi davranmadın. Yani maskeler taktın dedi sizin içinde. Gerçekleri yansıtmadın dedi. Benden senin de sakladığın, belki gizlediğin bazı durumlar veya şeyler, sorunlar vardı dedi. Ama önemli olan senin bu ilişkide hakimiyetli kurman dedi. Ne yapın? Yani ne yapabilirsiniz ki? Yani sen git üçüncü kişilere ya da hayatına doğru başka bir yöne doğru git. Sen burada flörtözüm, çapkınım, özgürlüğüme düşkünüm de. Ne yapsın? İyi sen dişilsin, sen otur böyle minnoş minnoş bekle. Veya bir daha bir de bunu suçluyor. Peki. Ay kontrol etsem etmesem mi şöyle bir kaldım. Peki. Peki bu ilişkide evet affedilmek istiyorsun, tekrar yeniden birleşmek istiyorsun, aranızdaki durumu şifalandırmak istiyorsun. Bu şifa için tekrar bir şeyler yapıyor musun peki? Bir şeyler yapıyor musun? İnanç dedi, muhakeme dedi, mahkeme dedi. İşte gene geldi, gene geldi. O kadar çok baktım ki, işte dedim ya defalarca video çektim. Hep bir şekilde durdu. Hep bir şekilde kayıt silindi. O yüzden burada yani hep bu geldi biliyor musunuz? Bir şeyler yapıyor musun? Çatıyı da verdi. İnanç, mahkeme, büyü ya da blokaj, aşk veya ve çatı, cevher cihanı da verdi. Evet aslında ben burada sana değerimi, sana verdiğim kişisel sevginin kıymetini gerçekten bilmeye başladım dedi. Zaten burada değer kapısıyla söylemişti bize. Evet belki ben çatı altında bazı durumlarla birlikte bir arada olmuş olsam da, birileriyle beraber olmuş olsam da en azından etik değerlerime, kültürel farklılığımıza Ya da işte burada mezhep ayrılığımıza ya da evli veya bekar durumuyla ilgili, evet ben eğer böyle bir durumu varsa ben bir mahkemeyle sonuçlandırmak istiyorum ve ben bu yola doğru gitmeye karar verdim. Aslında zamanda az kaldı benim için dedi. Çünkü evet bizim ilişkimiz için ben ne yapıyorum? Öncelikle üçüncü durumları, üçüncü şeyleri aramızdan bize engel yaratacak bunları kaldırmak istiyorum dedi. Bunun için uğraşıyorum ama burada işte buradaki kötü art niyetli diyeyim ben size. Aileden olan art niyetli, işte kim olursa olsun kendinize göre alın. Buradaki negatif enerjiyi de temizlemek istediğini veya bunun için çaba sarf ettiğinden bahsediyor. Hakkın, adaletin tekrar geri size tecelli etmesini de istedi. Evet, senin üzerinde, benim aşkımın üzerindeki senin ellerin, ben burayı da artık yok edeceğim. Yani burayla uğraşıyorum. Benim aşkımın ya da sevgimin, kalbimin üzerinden ellerini çek. Ben artık burada düşündüğüm, gerçekten seni çok seviyorum ve ben bizim için bir mücadele verdim ya da veriyorum. Arka planda lütfen sen de buna inan dedi. Evet, buradaki belki evdeki olaylar, çatı altındaki durumlar, sıkıntılı bir süreçlerin içerisine ne kadar girmiş olsa da artık burayı sizin aşkınız ve ilişkiniz içinde daha bir doğru bir konfor alanına çevirmeye çalışıyormuş. Evet, bakıyorum tekrar videoma. Ay böyle baktım. Çekiyor galiba. Ay, çekiyor, çekiyor. Evet, tamam. Devam ediyorum. Kontrollü gitmek istiyorum çünkü o kadar güzel bir bakım gerçekleştirdik ki bundan önce ama. Peki soruyorum. Ev hanende neler oluyor? Ya da diğer ilişkiyle ilgili neler oluyor? Bakalım orada neler yaşıyorsun? Hemen onu soralım bakalım. Güvende hissetmek dedi. İlişkide, ortaklıklarda ya da işte denge, büyüme veya yayılma, kaos dedi. Ve destek ve yardım. Evet, burada o öbür taraftaki durumla ilgili artık inanç eksikliği, taraf tutma, artık zihin kaynadı, beyni yanıyor artık burada. Evet, sorun veya sıkıntılar, değişken durumlar, artık burada bir yön belirlemeye doğru gidiyoruz dedi. Ve aramızda büyük bir kaos var. Tartışmalar, anlaşmazlıklar durumun içerisinde burada başkalarından yardım istediğini, bu konunun artık bitmesi için belki de destek aldığını söyleyebilirim. Evet, burada dengede ne kadar durmak istese de o tarafa da adaletli davranmayı ya da adaletin tecelli etmesini ne kadar istese de bak lütfen biz artık burada yayılabiliriz, değişebiliriz, büyüyebiliriz. Evet doğru ama burada bitmeyeceğiz sonuçta diyerek burayı bir tık daha böyle bir geri planda tuttuğunu ya da daha doğrusu Sıkıntılı bir durumları bitirmek istediğinden bahsetti. Yani diyor ki adaletli, sana da adaletli olmak istiyorum. Seninle de ilgili dengede durmak istiyorum. Evet, ne kadar aramızda kaos, tartışmalar, sıkıntılar varsa da ben çok keskinim, ben çok netim, sabit kararlar aldım dedi. Maske taktığını, ya maskeler ne oluyor sizin ev hanenizde veya diğer kişiyle dedim. Umut dedi, içgüdü dedi, anlaşma dedi ve yılan dedi. Deste mesajımda şeytan verdi. Bağımlılıklarından kurtulmak, artık burada bağlı olduğu yerden çekip gitmek. Aslında buradaki bu Tagral'daki, pardon Gamhat'taki karşı cinse bağımlılık şeklinde bir düşkünlüğü söz konusu ise eğer ki buradaki durumu bu şeytan kartıyla da bitireceğini söyledi ya da bitirdiğini. Evet, diğer taraftaki o durumla ilgili evet yeni fırsatlar aslında umut vaat edici, mahkemenin altına geldiği için söylüyorum. Dengeli bir şekilde, güzel bir şekilde evet belki ben burayı sonuçlandırmak istiyorum. Evet, yüzleşmeler, hesaplaşmalar veya işte burada usta gibi gizli gizli belki de güzel bir şeyleri, maskeleri çıkartıp artık karşıya her şeyi konuşup anlaşmaya doğru ilerlemek istediğini söylüyor. Girişimler kazanmak istiyor. Aslında burada başlatılan bir savaş halindeler ama bunu anlaşmaya, kaosun üzerine anlaşma geldi çünkü. Yaptıkları kaosu toparlayıp burada herkes kazansın istediği. Burada biz bir savaş başlattık birbirimize. Sinsi bir şekilde yaklaşıyoruz belki. İtici tavırlar içerisindeyiz ama açılan savaşa karşılık vermek, savunmaya geçmek veya kendimi korumaya almak zorundayım dedi. Büyük olasılıkla diğer kişiyle aralarında çok büyük bir kaos var. Kaos yaratılmış ve burada diyor ki sen bana savaş açtın. Bak ben de burada artık kendimi korumaya geçeceğim veya sana karşılıklı bir savaş açacağım ve burada gel biz anlaşalım. Anlaşarak bu şekilde belki bitirelim. Sinsi, yılanlık, hilekar bir şekilde bunu yapmak istemiyorum. Tavırlarımız artık itici olmaya başladı dedi. Yani öbür tarafla bayağı kazan kaynamış açıkçası. Peki o zaman hemen soralım. Benim değerli yoldaşlarım ne yapmalı?
Benim değerli yoldaşlarım ne yapmalı? Eğlence, neyin farkına varmalı, ne bilmeli? Bölünme, girişimler, şöyle geldi. Yeni başlangıç ve andaki güç. Çok da güzel geldi. Büyük minnettarlık. Arkadaşlar artık yaz geliyor size. Artık bahar geçmiş, yaz mevsimi geldi sizin için. Net bir şekilde der ki bir döngü bitti, yeni bir döngü başlıyor hayatınız için. Burada artık enerjinizi, eksik olan enerjinizi tamamlayacak. Birbirinize tam ve bütün olacağınız, artık mutluluk, çocuk gibi heyecanlandığınız durumların içerisine geleceğinizi ve rengarenk hayatınızı renklendireceğinizi, artık buradaki eksik parçanızın tamamlanacağınızı ve burada niyetiniz ne ise bakın yeni bir başlangıç gidebilirsiniz. Yeni bir başlangıç tamam da diyebilirsiniz. Sizin niyetinizin ne olduğu önemli dedi. Burada siz ne bilmelisiniz dediğimde. Tamamlanacağını hissediyorsan devam et. Hayır bitti ben asla dönmem diyorsan kendi yönüne doğru ilerle. Burada sistem sana diyor ki senin için yeni güzel filizlenen başlangıçlar söz konusu. Güneş artık senin için doğdu. Senin bu artık eziyet çektiğin, üzüldüğün, ağladığın, dövüldüğün döngü bitti. Artık güzel bir başlangıç başlayacaksın ve sana biz bu gücü verdik dedi. Artık mantığınla ve duygularınla artık kendi hayatının kontrolünü ele alma vakti geldi ve biz seni bu konuyla ilgili destekliyoruz. Bunu bilmen gerekiyor dedi. O kadar hızlı anlatıyorum ki kaydım bitecek diye aklım çıkıyor. Haydi bakalım peki o zaman. Hemen şöyle söylüyorum. Benim değerli yoldaşlarım 3 tane kart seçin. Biraz hızlı olacak bu. Yani demek ki ya bir sıkıntı var. O yüzden burayı da bitirmek istemiyorum. 3 tane kart çekin lütfen. Ya da pardon <laughs> soru sorun dedim diyecektim. Soru sorun. İsterseniz sadece öylesine dinleyin. Sadece belki kendinize gelecektir bu cevap. Evet, bir de şuradan alalım. Hadi bakalım Zen tarotlarımızdan alalım. Bize bakalım ne diyecek. Lütfen seçin, sorunuzu sorun, öyle dinleyin. Güzel şeyler verecektir eminim ki. İçindeki küçük ses, zafer, sabır. Artık sabrının selameti artık bitti. Yani artık burada doğum gerçekleşti. Sabır tükendi dedi, bitti. İçindeki her zaman bir çocuk var. Bakın doğum ve içinde bir çocuk var dedi. Yeni bir umut.
Ona saygı duymayı öğren. O kadar sabırlısın, o kadar şiştin çatlayacaksın ki artık. Uzun zamandır o kadar çok bekliyorsun ki artık. Sabrının meyvesini zaferle taçlandıracaksın dedi. İstediğine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalısın. Dedim ya burada hani neye gitmen gerektiğini ya da bitmeli mi gitmeli mi? Burada net ol. Eğer netsen olumlu bir şekilde sana %100 istediğin şey verilecek dedi değerli yoldaşım. Diğer arkadaşıma geçtiğimde huzurunun gardiyanı, her andan bilinçli olarak zevk al ve huzurun kalıcı olsun, hayatında yer bulsun, değişim dönüşüm ve güzel bir başlangıç dedi. Burada ne dedi? Baskı. Kendini burada baskıyla, zorla dayatılan, kalbin başka bir şey söylüyor, zihnin başka bir şey söylemesin. Tam ve bütün ol dedi. Kendini manipüle etme, kendini baskılama, bırak ne yaşanması gerekiyorsa aksın gitsin dedi. Çünkü neden? Sen kendi birliğini ve bütünlüğünü artık barışma zamanın geldi dedi. Kendi ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam ve bir bütün olarak hissetme vakti geldi. Barışmalar ve kutlamalar, artık yalnızlıktan kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi akışta şifalanarak ilerliyor dedi. 34-35. <laughs> Şöyle de geleyim hepinize. Bakar mısınız şimdi 37. Şöyle hemen diğer kartımı seçen değerli yoldaşlarım. Özgürlük artık. Hoş geldin. Her şeyin bir amacı vardı ve bunu gör dedi. Kabul et. Değişti dönüştü her şey dedi. Ve burada size dedi ki kutlama artık. Kutlama, zafer. Bir şeyler ne istiyorsan kutlayacağın dönemlere gireceksin ve çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyandığında gül, limon çiçeği, yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi. Yani burada size de istediğiniz şey verilecekmiş. Yani bu şekilde söylüyor 34, 35, 37. Valla çok güzel bir rakamları toplayarak da kendinize bir yön çizebilirsiniz. Atıyorum 4, 3 daha 7. 7, 37, 7, 7'li zaman dilimi ya da işte 7. Yani 7 bir ilahi kanaldır gibi gibi. 8 güçtür, iradedir gibi. Yani bu şekilde yönlenebilirsiniz.
Yani tamamlanmadır 10 biliyorsunuz. İstediğiniz her ne istiyorsanız öyle olsun. Yaradan üzerinizden bol bol akıtsın. Benden özel danışmanlık isteyen değerli yoldaşlarım, açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim numaramdan mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Bu videonun başına ya da sonuna bir önceki videomda yorum yapan değerli yoldaşlarımın bana gönderdiği işte yorumlardan bir ancak kura çekilebiliyor YouTube kanalı için. Oradan yorum yapanların arasından yani en azından kısa da olsa bir sorunuza cevap vermek için orada bir hediye <laughs> olacak. İsmini gören değerli yoldaşım lütfen bana WhatsApp iletişim numarasıyla ulaşsın. Onun bir sorusunu da göndererek, onun sorularına cevap vererek inşallah böyle güzel ufak sürprizlerle yani mutlu etmek istiyorum sizi. Çünkü siz beni çok mutlu ediyorsunuz. Yorumlarınız, destekleriniz, beğenileriniz, videolarınız, Allah'ım o yazan elleriniz dert görmesin inşallah diyorum. Siz ne istiyorsanız, sizin istediğiniz gibi gönlünüzden her şey sizin hayrınıza gelişsin ve bir an önce hayatınızda yer bulsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.